Liberalizmin bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler biçiminde özetlenen serbest ekonomik yaklaşımına karşı sosyalizm hangi kavramı temel alarak bir görüş geliştirmiştir? Liberalizmde bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler bakış açısı bireysel faydaya, kar maksimizasyonuna odaklanır. Oysa sosyalizmin toplumcu ve eşitlikçi yapısı liberalizmin bireyci bakış açısına karşı geliştirilmiştir. Dolayısıyla liberalizm bireysel faydayı ön plana koyarken sosyalizm toplumsal eşitliği ön plana koyar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Düşünce maddeyi belirlemez, madde düşünceyi belirler. Marx'ın bu yaklaşımı aşağıdakilerden hangisinin temel tezidir? Marx felsefe tarihinde diyalektik materyalizm kavramının temsilcisidir. Diyalektik materyalizme göre evrende her şey bir çatışmayla ilerler. Dolayısıyla tüm varlık bir çatışmanın sonucudur. Fakat Marx bu çatışmayı Hegelci bakış açısından düşünsel bir idealizmle açıklamaz, maddi bir çatışma olarak açıklar. Ona göre toplumda farklı unsurlar, farklı sınıflar sürekli bir çatışma halindedirler. Dolayısıyla maddedeki değişim düşünsel değişim yaratır. Bundan ötürü cevabımız B seçeneğidir. Nietzsche'ye göre geleneksel kurumların ve otoritelerin tümü reddedilmelidir. Ahlak alanında da evrensel bir yasadan söz edilemez. Bu düşüncesiyle Nietzsche için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Geleneksel kurumların ve otoritelerin tümü reddedilmelidir derken Nietzsche, her türlü ahlaki otoritenin ve her türlü siyasi otoritenin yıkılması gerektiğini savunan anarşist bakış açısıyla özdeşleştirilebilir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Auguste Comte'a göre deney alanına girmeyen, deneyle denetlenmeyen önermeler anlamsızdır. Comte bu görüşüyle felsefenin alanının da somut olması gerektiğini savunur. Comte aşağıdakilerden hangisine karşı çıkar? Comte felsefe tarihinde pozitivizmin öncüsüdür. Yani dolayısıyla olgucu ve gözlemci açıklamalara önem verir. Onun bakış açısına göre metafiziksel bakış açısıyla ya da idealist düşünsel bakış açılarıyla felsefe yapılamaz. Her şey deney ve gözlem alanına, somut, maddi ve olgular alanına indirgenmelidir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Comte'un yukarıda betimlediği dönem aşağıdakilerden hangisidir? Bu çağda belirleyici açıklama modelleri efsane, büyü, mitoloji ve dinsel söylemlerdir. Comte'a baktığımızda insanlığın gelişim aşamasının üç aşamadan oluştuğunu söyler. Birinci aşama teolojik aşamadır, ikinci aşama metafizik aşamadır, üçüncü aşama olgusal yani pozitivist aşamadır.
Dolayısıyla Comte'a göre birinci aşamada insanlar, yani teolojik açıklama döneminde evrende olup bitenleri bilimsel yasalara değil, efsane, büyü, mitolojik ve dinsel söylemlere, olgusal olanın dışında kalan söylemlere bağlı açıklamaya çalışırlar. Buradan bakıldığında burada bahsedilen dönem Comte'un birinci aşaması olan teolojik dönemdir. Cevabımız C seçeneğidir. Nietzsche'nin güç erdemdir, erdemli ve mutlu kişi güçlü olandır görüşü felsefenin özellikle hangi konu alanıyla ilgilidir? Nietzsche özellikle felsefede ahlak ve etik alanıyla ilişkili görüşler ortaya koymuştur. Ona göre güç istenci, insanların varlığını sürdürmesine sebep olan en önemli yetkisidir. Dolayısıyla erdemli ve mutlu olmanın yolu güçlü olmaktan geçer. Bu açıdan bakıldığında erdemli ve mutlu olma etik alanıyla ve ahlakla ilişkilidir. Cevabımız B seçeneğidir. Üretim tüketim biçimlerini incelemeden toplumsal yapı çözümlenemez. Marx'ın bu görüşü toplumu anlamada aşağıdakilerden hangisinin önemine dikkat çekmektedir? Üretim-tüketim ilişkileri ekonomik ilişkilerle açıklanabilir. Marx'a göre ekonomik ilişkiler bir toplumu anlayabilmenin yegane koşuludur. Buradan baktığımızda cevabımız A seçeneğidir. Kölelik düzeninin nedeni serbest piyasa ekonomisidir. Bu görüşüyle Marx aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmaktadır? Marx özellikle liberalist bakış açılarına, yani bireysel çıkara ve kar maksimizasyonuna odaklanan ekonomik modellere karşı çıkar. Buradan bakıldığında ekonomide eşitliği, toplumculuğu ve kamuculuğu ön plana çıkarttığını görüyoruz. Dolayısıyla Marx kapitalizme karşı çıkar. Çünkü kapitalizm kar maksimizasyonunu her şeyin önüne koyan bir ekonomik modeldir. Marx'a göre kapitalizm insanı kendisine yabancılaştırır, doğaya yabancılaştırır ve mutsuz olmasına yol açar. Bireyin ve toplumun büyük felaketidir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Evreni olmuş bitmiş bir şey olarak değil de değişen, gelişen bir şey olarak görmek hangi felsefe kavramıyla ifade edilir? Diyalektik kavramına baktığımızda evrenin tez, antitez ve sentez aşamalarıyla sürekli bir oluşum, değişim ve dönüşüm barındırdığını görürüz. Evrende sürekli bir devinim ve hareket vardır. Dolayısıyla evren bitmiş bir şey değil, sürekli oluşan, olmakta olan dinamik bir yapıdır. Buradan bakıldığında cevabımız diyalektik kavramı, yani C seçeneği olur.
Kişinin kendini sorgulamasından ve kendisi olmaktan öte bir ödevi yoktur. Bu görüşüyle Nietzsche aşağıdakilerden hangisini önemsemektedir? Nietzscheci bakış açısı felsefede ve ahlaki kuramlarda kişinin öncelikle kendisine odaklanması gerektiğini savunur. Nietzsche, toplumcu bir felsefeden ziyade kişinin kendisine odaklanan, öz eleştiri ve öz bilincine odaklanan bir felsefi anlayış ortaya koymaya çalışır. Dolayısıyla felsefede Nietzsche her zaman kişinin kendi içsel dinamikleriyle hareket etmesi gerektiğini savunur. Buradan hareketle cevabımız D seçeneğidir. Düşünce denilen şey beyin denen organın ürünüdür ve beyin eninde sonunda bir maddedir. Bu görüş insanı nasıl ele almaktadır? Burada bahsedilen bakış açısının materyalist ve maddeci bir bakış açısı olduğunu söylememiz gerekir. Düşünceyi bilişsel ya da zihinsel süreçlerle değil, somut ve maddi bir organ olan beynin bir işlevine indirger. Dolayısıyla insan biyolojik bir varlıktır. Düşünsel, ruhsal, tinsel bir varlık değildir. Cevabımız E seçeneğidir. Amacımız felsefeyi metafizikten arındırmaktır. Pozitivistler bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisine karşı çıkarlar? Pozitivistler evrendeki tüm oluşum süreçlerini maddi, somut, deneysel ve gözlemsel verilere dayanarak açıklamaya çalışırlar. Buradan bakıldığında felsefenin metafiziksel özlerden arındırılması gerekir. Yani özellikle Tanrı kanıtlamalarında bir ilk neden kurgulanmasına, evrendeki tüm hareketin bir yaratıcı tanrısal güç tarafından oluşturulduğu fikrine karşı çıkarlar. Çünkü onlara göre evrenin bir tanrısal ilk nedene ihtiyacı yoktur. Her şey maddi ve somut olgularla açıklanabilir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.